Merhabalar, un helvası tarifimi sizinle paylaşmaya geldim. E, malzemelerimi buraya hazırladım. Hemen tarifime geçeyim. Bir buçuk bardak süt, bir bardak şeker, e, bir su bardağından biraz fazla unum var, e, yarım çay bardağı sıvı yağ, elli gram tereyağı. Sütü tencereme alıyorum. Üzerine şeker ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Az ılıyınca şeker eriyecektir. Bu arada diğer tavamın altında yakıyorum. İçerisine yarım bardak sıvı yağımı, ayçiçek yağı, tereyağını da ilave ediyorum. Yağım eridi ve bu arada şeker de içinde yok oldu. Eridi sütün içinde. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Şekerimi, şekerli sütü bir kenara alıyorum. Ve sütümün, pardon, yağımın içerisine unumu eleyerek koyuyorum. Un ölçüm yüz elli beş gram. Diğer bardak ölçüm iki yüz miligramdır. Şeker ve sütü iki yüz miligram bardak ölçüsüyle koydum. Unumu kupayla koyduğum için ölçtüm, yüz elli beş gram geldi. Ben helva yaparken e, sütle şekeri kesinlikle kaynatmıyorum. Çünkü süt şeker sıcak olursa e, kavurduğum un da sıcak haliyle topaklanacak. Ben hemen e, süt e, ısınınca, şeker eriyince altını kapatıyorum, bir kenara alıyorum. Bakın şimdi hemen hemen yayılmaya başladı. Un yayılıyor. Kahve rengini aldığı zaman altını söndüreceğim ocağın. Ondan sonra sütü ilave edeceğim. Şekerli sütü ilave edeceğim. on beş dakikadır karıştırıyorum. Kıvama geldi. Bakın kaşıkla böyle atıyorum. Yayılıyorsa kıvama gelmiştir. Ocağımın altını kapattım. Mutlaka ocağın altını kapatın. Şekerli e, sütünü verirken.
Şimdi tekrardan ocağın altını yaktım. Kısık ateşte. Videoyu kesmiyorum burada. Bakın kesinlikle topaklanma olmuyor. Eğer sütü kaynatsaydım, ikisi de sıcak, o zaman topaklanma olurdu. Ocağımın altını kapattım. Benim helvam bitti. Ağzına havlu kağıt koyup kapağını kapatıyorum. Biraz dinlendikten sonra servis yapıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videomu, tarifimi beğendiyseniz e, beğen tuşuna basıp e, hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açıp tümü seçeneğini de seçerseniz bundan sonraki yaptığım tarifleri kaçırmamış olursunuz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere, yeni tariflerde. Hoşça kalın. Hayırlı kandiller.